Bu videomuzda kablo makinasının twisting, burma aparatını ve kablo makinasında twist özelliğinin nasıl çalıştığını anlatacağız. İlk başta şu şekilde twist adaptörümüzü konektör vasıtasıyla şu görüldüğü şekilde arkadan makinenin arkasında bunun konektörü var. Konektör yuvasına konektörümüzü taktık. Biz o işlemi gerçekleştirdik. Şimdi bu şekilde iki adet makaramız var. Bunları doğru konumunda bu çiçek şeklindeki yerlerine oturtturmamız gerekiyor. Ben şimdi yanlış konumunu göstereyim size. Şimdi boşluklu olan konum şu an doğru konumdayız mesela. Bu doğru konum. Bunu itebilirim artık. Herhangi bir boşluk yok. Diğer makaramızda şöyle bir miktar geri çekiyorum. Şu şekilde bakın. Bakın şu an giden konum yanlış konum. Boşluklu bir şekilde gidiyor. Bunu bu şekilde takmamamız gerekiyor. Yoksa yapılan işlemler doğru olmayacak. Düzgün bir kablo elde edemeyeceğiz. Bunun doğru konumunda hafif döndürerek o konumu bulmam gerekiyor. Şöyle bakın şimdi oturdu ve ilerledi. Şurada görünen iki vida yuvası var. Bu iki vida yuvasına vidalarımı takacağım. Bu şekilde iki tane alyen vidamızı sıktıktan sonra kablo toplayıcımızı da buraya koyduk. Artık makinamızı başlatabiliriz. Bu şekilde. Ben önceden kablolarımı yerleştirdim makinama. Bu çift girişli bir makine. Ayarlarımı da yaptım. Şimdi burada ayar kısmında dikkat edilecek bazı şeyler var. Bu makine yalıtımı tutarak bükme işlemi yapıyor. Yani Sıyrılan yalıtım şöyle düşünün. Elimizdeki kablo bu şekilde. Sıyrılan yalıtımı tutarak buradan döndürme işlemi yaptığınızı düşünün. Bu şekilde. Eğer şu aradaki sıyırma kısmını çok az bırakırsam bu sıyırma işlem burma işlemini düzgün bir şekilde yapamayacak. Bakın burada 5 milime 3 milim girilmiş. Yani 5 milim burada, 3 milim açılmış. Bu şekilde normal bir sıyırma burma yaptırabiliyoruz. İki uçta da aynı şekilde. Eğer ama mesela şunu 1 milim yaptırsam çok küçük bir miktar açılacak bu ucu. Ve orada burma yapacak. Sadece 1 milimlik kısmını etkileyecek. Şu an 5'e 3'e, 5'e 4'e denemek gerekiyor bunu. Deneyerek kablonun cinsine göre düzgün bir burmayı elde edebiliyoruz bu makinede. Bu kısmı önemli. Bir de burma işleminde bu kısımdaki makara etkili. Şunu aşağı yukarı yaparak burmanın kalitesini, yani bozulmadığını buradan görmemiz gerekiyor. Düzgün bir şekilde bunun şu hassas ayarının makaralar arasındaki açıklığın ayarlanması gerekiyor. Şöyle ben S butonuna yine almaya çalışıyorum. Ben bunu bir kere denedim. Bir de twist özelliği, burma özelliği gördüğümüz gibi 2 numaralı butonda. O da şurada görünüyor. Şöyle basarak 2'ye F front R rear, yani ilk kısım, kablonun ilk çıkan kısmı ileri doğru mu burulacak, geri doğru mu burulacak? Yani saat yönünde ya da diğer yönde burma yaptırabiliyoruz. Ben ilk bu C simgesi de close anlamına geliyor. Kapalı anlamına geliyor. Eğer bunu seçip ilerlersem herhangi bir burma işlemi yapmayacak. Ben burma işlemi yaptırmak istiyorum. İlk kısmını ileri yönde, yani mesela şu şekilde, öbür arkadan çıkan kablonun ikinci kısmını da bu şekilde yapmak istiyorum gibi burada opsiyonlar sunuyor makine bize. Ben bu şekilde ayarladım. Buradaki 99'da şu şekilde gösterelim. Makaranın burmasının ne kadar burma yapacağını belli ediyor. Şu makaralar ileri geri yönde şu şekilde hareket yapıyor. Bu hareketin uzunluğunu buradan belirliyoruz. Mesela bunu 0 yaparsam hareket çok kısa olacak. 99'da hareket daha uzun olacak. Yani daha büyük burmalar yapabilecek. Bu şekilde 99 yaptım. Ben maksimum burulmayı ayarladım. Şöyle run dediğim zaman artık diğer ayarlarını da tabii yaptım. Yani bütün parametrelerini girdim kabloya göre. Şöyle.
İki taraftan da şu an kablomuzu buruyor. Kablonun düzgün gelmesi önemli burada. Ve de doğru borunun takılması çok önemli. Yani hemen hemen uyan boruların takılması gerekiyor, içine giren boruların. Ve de kablonun düzeltilip gelmesi gerekiyor. Böyle yapıldığında düzgün işlemlerimiz oluyor. Şu şekilde.